Antalya'nın yenilebilir, içilebilir otları ısırgan otu. Yöresel isimleri dalagan otu, dalagan, ağdalak, cımcar, cınear, cızlağan, gezgez, gıcıktan otu, gidişken otu, yığınç. Özellikleri 50-150 cm boyunda çok yıllık otsu bir bitkidir. Saplı yaprakları oval veya kalp şeklinde olup tüylüdür. Yeşil çiçekleri Haziran-Ekim aylarında görülür. Yaprak kenarları dişlidir. Bitkinin yakıcı etkisi vardır. Tohumları zehirli olduğu için kullanılmaz. 500-2700 metre yükseklikteki ormanları, gölge kayalıkları ve dere kenarlarını tercih eder. Toprak üstü kısımları pişirilerek yenir, börek yapımında kullanılır, salatası yapılır. Ödem ve iltihap gidericidir, kanseri önler, saç ve deri sağlığı için faydalıdır. Saçkıran ve saç dökülmesi gibi problemleri tedavi eder, kanı temizler, idrar söktürücüdür, böbrek taşı oluşumunu engeller, bağışıklık sistemini güçlendirir, kan basıncını arttırır. Ülseri önler, yaraları iyileştirir, pankreas, mide, karaciğer, bağırsaklar ve safra kesesi rahatsızlıkları ile prostat, sarılık, gut, romatizma, raşitizm, şeker hastalıklarına da iyi gelir.